Çekiyor musun? Evet. Evde her iki ayda, üç ayda bir evi bu şekilde ilaçlarsanız kesinlikle herhangi bir haşere eve girmez. Hele bu attığımız ilaç zaten üç ay etkili. Duvarlara vurduğumuz bu ilaç üç ay etkisini sürdürüyor. üç ay o duvara sinek bile konmuyor. Sivrisinekten, kara sinekten, herhangi bir haşereden uzak tutuyor evi. Her üç ayda bir tekrarlarım bunu. Tertemiz. Her yeri güzelce ilaçlarım böyle. Çekyatların altlarını falan. Heh. Evet, şuraları güzelce ilaçlayalım. Burada ilaçlanmamış yer kalmadı artık. Bildiğim kadarıyla tamamdır. Halıyı da güzelce ilaçlayalım. Heh. Evet. Sinekten, böcekten, haşereden kurtulmak istiyorsanız her üç ayda, dört ayda bir bu ilacı alıp evi ilaçlayacaksınız.